Kızıl Erik ve Amerika'nın Keşfi.
Pekala, Amerika'nın ne zaman keşfedildiğini ve bunu hangi kaşife borçlu olduğumuzu bana söyleyin.
Kolomb.
<laughs>
Tabii ki Kolomb. Başka kim olabilir ki?
Bu tam olarak doğru değil çocuklar. Ne var, ne oldu? Bu konuda bir fikri olan yok mu?
Tabii ki Vikingler keşfetti. Vikingler.
Aa evet, gerçekten de Vikinglerdi. Ama size öykülerini anlatmam için öncelikle zamanı geri almalıyız. Ne dedim? Zamanı geri alıyoruz. Güzel, işte bu daha iyi. Öykümüz korkunç bir ünü olan bir Norveçli ile başlıyor. Kızıl Erik'le. Kızıl Erik bir Vikingliydi. Bildiğiniz gibi 9. yüzyılla 11. yüzyıl arasında Vikingler Hristiyan Avrupa'da terör estiriyorlardı. İzlanda'ya giderek, denizleri aşarak, nehirleri geçerek, Rusya'dan Fas'a ve daha ötesine giderek. Bu maceracılar duruma göre ticaret ya da soygun yapıyorlardı. Bu dişli rakiplerin savaşıydı. Ama Batı ya da İzlanda'nın ötesi bir bilinmeyendi. Maceramız burada başlıyor. Bu sıradan bir ailenin hikayesi. 964 yılında Kızıl Erik adam öldürmek suçuyla Norveç'ten sürgüne gönderilir ve İzlanda'ya doğru yola çıkar. O devirde İzlanda aşırı kalabalıktır ve yiyecek sıkıntısı yaşanmaktadır. Kavgacı karakteri Erik'in başının tekrar belaya girmesine neden olur. 982'de İzlanda mahkemesi Athing onu suçlu bularak 3 yıllığına sürgüne yollar. Erik tekrar denize açılır. Sürekli batıya doğru gider.
Rüzgar çok iyi Erik ama hava gittikçe soğuyor. Bu şekilde nereye kadar gideceğiz?
Batıdaki büyük topraklar hakkında anlatılan hikayeyi biliyor musun? Bundan 50 yıl önce İzlanda'ya doğru giden bir denizci fırtınaya yakalanmış. Gemisi batıya doğru sürüklenmiş ve sonra karşısına buzlarla kaplı, uçsuz bucaksız topraklar çıkmış. Bir ada da olabilir. İşte biz tanrılar izin verirse oraya gideceğiz.
Buzlarla kaplı büyük bir adaya mı?
Bekle de gör dostum.
Ah bak.
Sıkı durun beyler, bu biraz sallayacak. İyi tutunun.
Bu arada Erik'in İzlanda'daki çiftliğinde hayat devam etmektedir. Mevsimler geçer, çocuklar büyür.
Frila, içeriği temizlemeyi unutma. Ah tanrım, bu kölelere her şeyi söylemek gerekiyor. <laughs>
Ha, affedersiniz. Döndü, o geri geldi. Gemisini gördüm. Gemisini gördüm. Gelin, hepiniz gelin. Anne, çabuk gel. Babam burada. Babam geri döndü. Geri döndü.
Erik geri döndü.
Baba, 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 baba. Ve sonra buzdan devasa bir engelle karşılaştık ve güneyden etrafını dolaştık. Sonra bir burnu geçtik ve diğer tarafta çok verimli topraklar olduğunu keşfettik. İnanılmazdı. Etraf av hayvanı ve balık kaynıyordu.
Bir sürü yiyeceğin olduğu yeni bir ülke.
Evet, bir sürü yiyecek.
Hop.
Şimdi beni dinleyin. Yeşil Ülke adını verdiğim bu ülke bizim olacak. Orada hiçbir eksiğimiz olmayacak. Toprak hazır ve ben oraya nasıl döneceğimizi biliyorum. Kim benimle gelmek istiyor?
Ben gelmek istiyorum. Ben gelmek istiyorum.
Yeşil ülke Grönland mı dersiniz? Söylemesi kolay, öyle değil mi? Ne dersiniz?
Hadi gelin.
Erik çok kurnaz biriydi. İnsanları nasıl ikna edeceğini çok iyi biliyordu. Yaklaşık 600 kişi onunla beraber gitti.
Oh. Ay.
<laughs>
Gel buraya.
Hmm.
Gel.
Oo.
Ah,
Ah, ah, ah.
Fırtına geliyor.
Ah, olamaz.
Bak, yaklaşıyoruz.
Erik'in beraberinde götürdüğü 25 gemiden ancak 14'ü Grönland'a ulaşabildi. Hayatta kalmayı başaran 400 kişi burada yeni bir koloni kurdu.
Evet. <laughs>
Zorlu iklim şartları tarıma hiç elverişli değildi. Bu yüzden hayvancılık önem kazandı. Av hayvanlarının, balığın ve diğer doğal kaynakların bolluğu kolonidekilere iyi bir yaşam sağladı.
Hey!
Grönland, Grönland. Tamam Grönland güzel ama bunun Amerika'yla, kovboylarla, gökdelenlerle ne ilgisi var?
Kovboylar ve gökdelenler öyle mi? Sabırlı olun çocuklar, oraya da geleceğiz. Norveç'ten Grönland'a kadar Kuzey Atlantik'in 4'te 3'ünün aşıldığını görüyorsunuz. Devamı yine fırtınada yolunu kaybederek şans eseri yeni bir yer keşfeden bir denizcinin öyküsü. Bu denizcinin adı Bjarni. Grönland'daki babasının yanına gitmek için İzlanda'dan ayrılmış ve farkında olmadan Grönland'ı geçmiş. Rotasından sapıp batıya doğru yol almış.
Karaya çıkacak mıyız?
Hayır, burası bize anlatılan Grönland'a hiç benzemiyor.
Evet, orada ağaç yok. Tekrar kuzeybatıya doğru gitmeliyiz. Sonunda orayı mutlaka bulacağız.
Günler süren gemi yolculuğunun ardından Bjarni Grönland'ın güneybatısına ulaşır ve babasına kavuşur. 15 yıl boyunca kimse batıdaki gizemli topraklardan bahsetmez. Bununla birlikte 1000 yılı civarında...
Şu bulutların altında bir kara parçası var. Oranın yaşlı Bjarni'nin bahsettiği yer olduğundan eminim.
Hı hı, bunu babama söylemeliyiz.
Bu yüzden Bjarni'nin gemisini satın alıp ormanlarla kaplı o adaları görmeye gitmek istiyoruz. Eğer dedikleri doğruysa o ağaçlar işimize çok yarayabilir. Bu şeyler için İzlanda'ya fazlasıyla bağımlıyız. İyi bir denizcisin ama yolu nasıl bulacaksın?
Dağların doruklarının batısına doğru bakarak hava açık olduğunda ufukta hiç görmediğimiz bulutlar görülür. Altında mutlaka bir kara olmalı.
Ya sen Grönland'ı keşfettiğinde nereye gittiğini biliyor muydun? <laughs> Seninle kesinlikle aynı kandan geliyoruz Leif. Tamam, Bjarni'nin gemisini al ve yeni toprakları keşfet.
Neden yolculuğa liderlik etmek istemedin?
Artık bu işi gençlere bırakmak gerek. Üstelik bu tür macera için yaşım uygun değil.
Kabul et, bacağın kırık olmasaydı giderdin. <laughs>
Senin için endişelenmiyorum. Emin ellerde olduğunu biliyorum.
Kendine çok iyi bak kardeşim.
Endişelenme Freydis. Gelecek sefere seni de yanımda götüreceğim.
<laughs> Endişelenmiyorum. Büyülü işaretler senin için sadece iyi kehanetlerde bulundu. Tanrı Odin seni korusun Leif.
Ah, bir bakalım. Güneş taşı bu yöne gitmemiz gerektiğini söylüyor.
Hı hı.
Leif'in göreceği ilk kara parçası Hudson Boğazı'nın kuzeyindeki Baffin Adası olacaktı.
Bu bölge pek iyi bir yere benzemiyor.
Evet.
Helluland, düz taşlar ülkesi.
Tamam mı, artık eve dönüyor muyuz? Ha?
<sighs>
Aa,
Grönland'a doğru dönmeden önce gördüğümüz son kara gerçekten bu. Şimdi güneydoğuya doğru devam etmeliyiz.
Birkaç gün sonra Labrador'a vardılar.
Evet Leif, Bjarni ile gittiğimiz yer orasıydı.
Bu ağaçlar, burası Markland, ormanlar ülkesi olacak.
Devam edelim. Daha sonra ne zaman istersek buraya dönebiliriz.
Tamam mı? Bu sefer eve dönüyor muyuz peki?
Hayır, git buradan.
Ay, ay, ay. Ah.
Ve 2 gün sonra Saint Laurent Körfezi'nin önündeydiler.
Beyler sakın sıradan ayrılmayın, kaybolmamalısınız.
Bu topraklar gerçek bir cennet. Burada yaşayabileceğimiz hayatı düşünebiliyor musun?
Bırak beni. Aa!
Leif ve adamları kışı geçirmek için kulübeler ve büyük bir bina inşa ederler.
Baharın gelmesinden faydalanıp toprakları keşfe çıkalım. Git bak.
Ah. Ah, gidiyorum. Ah. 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 Ah, oh. Ama bu hayvan da neyin nesi? Bekle bakalım sen biraz. Ah, ah, oh. Ah. Ah, bu çok kötü kokuyor. Bu gerçekten berbat kokuyor. <laughs> Efendim, kendimi pek iyi hissetmiyorum.
Hayır hayır, bana yaklaşma. Aa, git yıkan.
Ah, ah, ah.
Bak ne kadar büyükler.
Evet. Oh, oh.
Bakın ne buldum. Yabani üzüm bağı. Bunlardan bir sürü var. Orada bir sürü üzüm var.
İskandinav ülkelerinde bilinmeyen bir meyve olan yabani üzümün bulunması üzerine Leif bu adaya Vinland yani Bağlar Ülkesi adını vermeye karar verdi. Burada kimseye güvenemeyeceğimiz belli oldu. Ya bu yabani üzüm asma hikayesi yanlış. Bunu kim yazdı? Bu tümüyle yanlış. Vin kelimesi eski Norveç dilinde otlak anlamına geliyordu. Ve bu ülkeye Vinland adının verilmesinin sebebi de etrafta çok fazla otlak olmasıydı. Hepsi bu. Bu inanılmaz. Yani çekil şuradan, baştan başlıyoruz.
Bakın, bakın ne buldum.
Hı?
Olamaz. Peki ama elimde yani... Vay canına, sanırım içkiyi biraz fazla kaçırmışım. Gemiyi yükle, geri dön. Halbuki burada gayet iyiydik, öyle değil mi?
Merak etme, geri döneceğiz. Bir koloni kurmak için kalabalık olarak geleceğiz. Ayrıca senin şu şarap hikayen işimize çok yarayabilir.
Ah, genç Leif de babası gibi kurnaz, öyle değil mi? Leif'in büyük ailesi birkaç günlük deniz yolculuğu uzaklıkta ılıman iklimli verimli toprakların olduğunu öğrendiğinde...
Sizi gidi korkaklar! Bunlar vahşi!
Babam Erik pek iyi değil. Onunla ve buradaki topraklarımızla ilgilenmek benim görevim ama kardeşim Thorvald sizinle gelecek.
Hayır, hayır, saldır! Hayır!
Saldırın! Pekala, hasar ya da yaralı yok değil mi?
Yok, hayır, hayır.
İşte bu iyi bir haber.
Sizi gidi korkaklar, bunlar vahşi.
Evet, alçak kızılderililer. Hı? Yoksa ben yaralandım mı? Hı?
Çok genç yaşta öldürülen Erik'in şanlı oğlu Thorvald, Tanrı Odin büyük Valhalla şöleninde seni sağ yanına alsın.
Efendim, kayınbiraderiniz Tüccar Thorfinn biraz önce İzlanda'dan geldi.
Ona Grönland'a hoş geldiğini ve onu kabul edeceğimi söyleyin.
Şarap?
Teşekkür ederim dostum. Şarap. Bu bizim pek alışkın olmadığımız bir lüks.
Vinland topraklarını neden kolonileştirmiyorsunuz?
Babam öldüğünden beri buraları bırakıp gidemeyecek kadar sorumluluk yüklendim. Kardeşim gitmeyi denedi ama lanet Kızılderililer onu öldürdü. Bu iş için çok sayıda gemi, silahlı adam, kadınlar ve sürüler gerekiyor. Ve maalesef imkanlarımız buna izin vermiyor.
Ama sen Thorfinn buraya iki gemiyle geldin. Gemilerin tam donanımlı. Senin gibi önemli bir adam çok iyi bir lider olabilir.
Ben size üçüncü bir gemi teklif ediyorum ve bunun yanında avcılık yeteneğimi de adamları vahşilerle savaşa hazırlamaya gelince işte o işi bana bırakacaksın.
Yanımdaki malları kullanarak Kızılderililerle alışveriş yapabiliriz. Eğer bu iş işe yaramazsa ancak o zaman güç kullanırız.
Sana kışı burada bizimle geçirmeni teklif ediyorum. Havalar düzelince yolculuk hazırlıklarına başlarız.
İyi konuştun kardeşim. Ama yolculukta daima ailemizin bir üyesinin bulunduğunu söylemeyi unuttun. Bu yüzden size eşlik etmeyi teklif ediyorum.
Tamam ama sana göz kulak olmaları şartıyla.
Hadi canım, hadi hadi.
İlk kış çok hafif geçti. Hayvanlar serbestçe otlayabildiler. Öte yandan bu kadar büyük bir topluluğun ihtiyaçlarını karşılayacak kadar yiyecek yoktu. Kısa zaman içinde bir takım anlaşmazlıklar ortaya çıktı.
Dokunma ona, o benim.
Kaba herif, ben senden önce geldim.
Beyler sakin olun. Hayatta kalmaya çalışın. <laughs>
İlkbaharın gelişiyle kolonidekiler Kızılderililerle ilk temaslarını gerçekleştirdiler. Başlangıçta alışveriş iyi gidiyordu.
Ben de kampımızı güçlendirmeliyiz diyorum. Sonra da adamlarımız uyumadan önce bu baş belası Kızılderililere saldıralım.
Evet ama onların getirdikleri yiyecekler olmasaydı bu kış hayatta kalamazdık.
Bence çok tehlikeliler.
Evet evet, çok tehlikeliler.
Şimdiye kadar yaptığımız alışverişten biz kazançlı çıktık. Neden değiştirmemiz gerektiğini anlayamıyorum.
Siz aklınızı kaçırmışsınız. Her ne olursa olsun ben bu vahşilerle burada kalamam. <laughs> Ben deli değilim.
Torgal ve adamlarından 8'i gemiyle Grönland'a doğru yola çıktılar. Ama korkunç bir fırtına onları Atlantik'in ötesine sürükledi. Ve İrlanda'ya geldiler.
Neredeler? Nerede bunlar? Neredeler?
Oh hayır, yine alışveriş yapmaya geldiler ama elimizde onlara verecek hiçbir şey kalmadı. Şimdi ne yapacağız? Bakın saldırıyorlar. Silahlarınızı alın.
Siz ne biçim savaşçısınız? Bu vahşilerin sizi etkilemesine nasıl izin verirsiniz? Korkaklar! Bana bir silah verin, size nasıl dövüşüldüğünü öğreteyim.
Torgal haklıydı. Yeterince kalabalık değiliz ve bizi asla rahat bırakmayacaklar. En iyisi geri dönmek.
Bu Vikingler beş para etmez.
Bu Vikinglerin Amerika'yı sömürgeleştirme girişimlerinin sonu oldu. Torunlarının atalarıyla neden gurur duyduklarını anlayabiliyoruz. Kolomb, Magellan ve Vespucci'den yaklaşık 500 yıl önce soğuk ülkelerden gelen bu iri yarı adamlar bilinmeyenin sınırlarını herkesten fazla zorladı. Kiliseleri yağmaladıkları için kaba saba yabani insanlar oldukları düşünüldü. Ama hüküm sürdükleri 300 yıl boyunca Vikingler Orta Çağ'ın en açık, en hareketli halkı oldular. Yerine ve zamanına göre tüccar, savaşçı ya da korsan. Onlar gerçek bir maceracıydılar.